Bildiğiniz gibi denge bozulacak. Yavaş yavaş bozulacak ama alametler de arka arkaya gelecek. Mescidin, e, Mescid-i Haram'ın, Kabe'nin basılması olayı da kıyamet alametlerinden.
Evet.
O da olacak. E, önce bir oldu bu e, yetmiş sekiz miydi, yetmiş dokuz muydu Kabe baskını yapıldı. E, daha sonra bu tekrar yapılacak, e, yıkılmaya çalışılacak. Ondan sonra işte çöllere artık efendim denge bozulduğundan dolayı depremlerin olması, karların yağması, yağmurların dengelerinin, felek.
Korona nedeniyle Kabe'nin boş kalması da mı bir kıyamet alametiydi acaba?
Tabii, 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 tabii,
Tabii.
İlk defa o
tabii.
Çünkü Allah diyor ki ben size verdiğim aklı kullanmazsanız,
sirkülasyon olmadı.
Üstünüze pislik yağar.
kullanmazsanız üstünüze kıyamet yağar diyor. Bunu
Nurseli Hanım'ın mesela kendini tesbihe, duaya vermesi, bu da mı bir
Gökyüzünden pislik yağar diyor.
o bende hep var.
alamet hocam?
Benim bak Çolpan ablanın, Oya, Oya ablanın ölümünden beri o Kur'an bende var.
Bu da bir güzel espri olsun geceye göre. Evet.
Allah, Allah kabul etsin.
Anladın mı? Allah rahmet eylesin.
Şimdi ben kısaca bir şey söyleyeyim. Bu gece arkadaşlar e, haddi zatında duaların reddedilmediği beş geceden birisi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onu unutmayayım diye burada bir notlarımı almıştım.
Peki.
Gündüzden beş geceden birisi.
Bu akşam edilen dualar kabul mü hocam?
Bu bir. Evet, kabul.
Allah'ın izniyle inşallah.
Onun için hulusi kalple yapın ama böyle gerçek bir teslimiyetle yapın. Hani şeyler ne diyorlar? Batılılar tam konsantre diyorlar değil mi? Biz de ne diyoruz? İtikadı tam, imanı tam, teslimiyeti tam diyoruz. Hem ha mevzu bu.
Sözde değil, özde.
Hissedeceksin. Yani şurada şurada olmayacak sadece.
Dil ile ikrar, kalb ile tasdik edecek.
Burada.
Evet işte bu.
Evet. O da söyledi.
Dil ile ikrar, ta, kalb ile tasdik.
Böyle. Yani bu.
Bazen Mevlüt'e gidiyorsunuz hocam.
İki, iki, ikinci gece Cuma gecesi.
Ha pardon.
İkinci geceye aslında Peygamberimiz Recep Şah
Cuma gecesinden kastınız Perşembe geceleri mi?
Perşembeyi cuma, bu akşam.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece.
Ya bu gece.
İşte bu akşam.
Ya
Evet, bu gece.
Aslında
o zaman bu akşam
Küçükken hiç
ikisi de
aslında çok güzel bir
anlamazdım ben.
Ya iki
tesadüf.
Perşembe gecesine niye Cuma gecesi diyorlar
geceyi bir,
şey
derdim.
iki geceyi birden yakalamışız biz bu gece.
cumaya giriyor ya.
Evet, hem Cuma gecesi hem Regaip Kandili değil mi hocam?
Tabii.
Çok daha e, o
Aynen, aynen.
Ha, hep böyle denk gelmiyor
zaman...
Tabii.
tabii.
Zaten Recep ayının ilk cuması değil mi hocam?
Ya aynen.
Regaip Kandili.
Tabii tabii. Öyle, doğru öyle. İlk Cuma gecesi. Ee, hac e, e, Arafat'ta bekleme günü Cuma'ya denk geldiğinde Haccı Ekber olarak kabul ederler. Evet. Ve o sene hac reddedilmez.
Çifte bir sevinç.
Herkes bitmiştir, oraya giden günahkarlar dahi affedilir, temizlenir, geri döner. Öteki gece Berat gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi. Biri de Kadir gecesi, biri de Ramazan ve Kurban Bayramı geceleri. Bu beş gece. Beş geceyi kaçırmayacaksın. Hiç olmasa bu beş geceye yaşa.
Ya vergi affı gibi hocam.
Hadi namaz, aynen çok güzel söyledin.
Bunları yakalayınca
Hadi namaz kılmıyorsun, mazeretin var. Hadi oruç tutmuyorsun, şekerin var, pekmezin var, yok işte kalbin var, yok bilmem neyin var.
bir bahaneler var.
Ya arkadaş dua da mı edemiyorsun ya?
Hoc Tamam hocam, o beş geceyi sırayla hızlı hızlı tekrarlayalım.
Evet.
Regaip Kandili gecesi, Cuma
Gecesi Berat,
Berat Kandili, Miraç
gecesi, Berat
Cuma gecesi,
Kandili.
Kandili, Miraç Kandili ve Kadir Gecesi.
gecesi, Kadir gecesi, Kadir gecesi,
Bu beş gece çok önemli sevgili izleyicilerimiz.
Ramazan ve bayram arifeleri gecesi.
Bu Ramazan ve Arife Bayram geceleri de dahil olmak üzere. Bu beş gecede yapılan dualar Allah tarafından geri çevrilmediğini söylüyor hocam. Bu akşam o zaman çok daha etkili çünkü hem Cuma gecesi hem Regaip Kandili gecesi.
Aynen, aynen, aynen.
Eller bu akşam kalksın duaya diyoruz hocam, değil mi?
Kalksın, kalksın, yatmayın, tembellik yapmayın.
Şimdi aynen.
Hacet namazı kılın.
Heh hocam.
Bana her gün bana soruyorlar. Hacet, ne, hocam isteklerimiz var, işte borçtan battım, dükkanı kapattım, kepengi indirdim. Ya herkes öyle. Ne yapalım, ne okuyalım? İşte bu gece tam sırası.
O zaman
Yani nafile namazı mı demek o hacet namazı?
Hayır, hacet istek.
Hacet namazı iki rekat veyahut dört rekat Allah rızası için kılınan iki iki kılınan ama.
Dua edeceksin ya, dua
iki iki.
Ha.
iki iki.
Allah'tan bir şeyler isteyeceksin.
İki rekatta bir selam vereceksin.
Ondan önce ne?
Nafile namazı ne peki?
Nafile işte bu nafile.
Bu.
evet, hocam
Mecbur olmadığın namaz demektir.
Bu. Ha.
haz, hazır Regaip Kandili'yken, hazır dualardan bahsediyorken demiştik ya izleyicilerimize dua okuyacağız diye.
Evet. Evet. Ay. Süremiz geldi mi?
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi televizyonlarınızın sesini biraz daha açınız. Arif Arslan hocamız Regaip Kandili'nde yapılması gereken duayı e, burada yapacak. Siz ekranlarınız başında bizlere lütfen eşlik ediniz. Değil mi hocam?
Hangi dua?
Evet. Biraz uzun yapacağız.
Allah'ın izniyle evet.
Kaç dakikamız var bana?
Hangi dua hocam?
Hocam var.
Süre...
Sen sen rahat strese girme.
Tamam. Tamam.
Hocam hangi dua?
Şimdi hanımefendilerin, hanımefendilerin bir
Hangi dua yok, ben keyfime göre.
Ha, keyfinize göre tabii.
eşarp örtmesi gerekmez mi hocam?
E, örtelim.
Yok, hiç fark etmez. Ya örterlerse varsa örtsünler.
Ya normalde örtülmesi
Varsa
Ört,
lazım da.
birisi getirsin.
örterlerse çok sevap olur. Sevap ikiye katlanır.
Ben ceketimi vereyim.
Örtmezlerse
Ben
Yok ama bir
yok yok öyle.
çıkıyorum.
tane bir şey bulup versinler.
Öyle değil mi?
Hayır, öyle şey yapmaya gerek yok.
Neyse.
Amin diyebiliriz yani.
Tamam. Peki hocam.
Amin.
Şimdi tekrar hocam bir müsaadenizle Regaip Kandili'nde yapılacak duayı Arif Arslan hocam şu anda yapıyor. Ekran başındaki herkesi de duamıza eşlik etmesini rica ediyoruz. E, bizim de kendimize göre dualarımız var hocam.
Tabii.
Peki şunu da soracağım. Siz dua edeceksiniz ama herkesin bireysel isteği var.
Evet.
Kimi işi, kimi eşi bilmem neyi.
Onları da edelim.
Onu bu duaların peşine mi eklesin izleyicilerimiz? Soralım ki bölmeyeyim diye şimdi e, dua esnasında.
Şimdi e, benim yapacağım dua zaten hem ülkemiz için, hem e, ümmeti Muhammed için, hem efendim darda olanlar, hem hasta olanlar, hem de işte bütün kapsayıcı genel bir dua mahiyetinde olacak bir dua.
Hı hı. Tamam hocam. Peki.
Amin diyelim.
Peki.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim. Allahümme gfir lana verhamna ve ehdina verzukna ve afina ve alhikna bis salihin. Ya hayyu ya kayyum ya bedi'us semavat vel ardı ya zel celal vel ikram ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddus ve ilahukum ilahun vahid la ilahe illa huve'r-rahmanur rahim ya zel celal vel ikram ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbi ve ya ilahel alemin, bu mübarek gece senin huzuruna geldik.
Bilebildiğimiz kadar anlatmaya çalıştık, idrak etmeye çalıştık. Sen bizi tam idrak edenlerden kabul eyle ya Rabbi. Tam anlatabildiğimiz, kardeşlerimizin gönüllerine intikal ettirebildiğimiz şekilde kabul eyle ya Rabbi. Bu gecenin feyzinden ve bereketinden bizleri istifade ettir ya Rabbi. İsmi Azam'ın sana hamd ve sena ile, Peygamberimize salat ve selam ile başladık. Ve İsmi Azam sayılan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilen İsmi Azam'ın ile başladık. Sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi veya İlahel Alemin, ümmeti Muhammed'e rahmet eyle, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle, ümmeti Muhammed'e mağfiret eyle, te, eyle. Ümmeti Muhammed'in üzerinde dolaşan kara bulutları bertaraf eyle, onlara kurulan tuzakları bertaraf eyle. Ümmeti Muhammed'in temsilcilerinden biri olan, dokuz asır İslam'a bayraktarlık yapmış olan ecdadımızın torunları olarak bu vatanı bize hediye eden ecdadımızın ruhlarını şad eyle. Şehit kanlarıyla sulamış oldukları bu topraklara sahip çıkmaya tam olarak bizleri muvaffak eyle. Düşman çizmelerinden, düşman ayaklarından, düşman kılıçlarından muhafaza eyle. Düşman kurşunlarından, bombalarından muhafaza eyle. Ya Rabbi veya İlahel Alemin, dahili ve harici her türlü düşmanlarımızın şerrinden bizleri muhafaza eyle. Hatta daha ilerisini söyleyelim. Sen bizi İslam'ın mümessili eyle, temsilcisi eyle. Hakiki manada İslam'ı temsil edip bütün dünyaya duyurmaya, sevdirmeye biz alışkınız ecdadımızla beraber o milletin, o ecdadın torunları olarak bizleri buna muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi veya İlahel Alemin, bir yıldır, bir, bir yıldan fazla bir süreden beridir İnsanlık sıkıntı çekiyor. İnsanlığın çoğunu, çoğu aklını başına aldı. Darda kaldı, sıkıntı çekti, sana döndü. Gafleti, tembelliği, uyuşukluğu bıraktı, serkeşliği bıraktı çoğu. Hakikaten sana döndüler. Sen bunları görüyorsun. Yerde ve gökte sana şirk koşanlar bile secdelere kapanıp senin büyüklüğünü kabul ettiler, yüceliğini kabul ettiler. Bir hastalıkla, bir mikropla neler yapabildiğini bize gösterdin. Bütün dünyada beş miligrama varmayan ağırlığıyla, beş grama varmayan ağırlığıyla bütün insanlığı mahvedeceğin bir durumu gördük hepimiz. Geçmişte kahredilen sarsarın atiyelerle, rüzgarlarla, çığlıklarla kahredilen milletlerin haberlerini, destanlarını okuduk. Kıssalarını okuduk, dinledik ama gerçekten böyle olacağını bilemezdik, bilemiyorduk, tam inanamıyorduk. Fakat bir yıldır tam inanıyoruz. Hatta hatta istersen şu dakika bütün dünyanın nefesini kesip kıyameti koparabilir, dünyayı başına yıkabilir, yerle bir edebilirsin. Sen her şeye kadirsin. İşte sana bunun için söylüyorum.
Bedu semavati vel ard sensin. Yerlerin ve göklerin yaratıcısı sensin. Her şeye kadir olan sensin. Ya Rabbi o halde bizlerin dertlerine derman ol. Derman ihsan eyle. Borçlularımıza eda ihsan eyle. Hastalarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sıkıntı çekenlerimizin maddi manevi sıkıntılarını bertaraf eyle. Dünyalarını ve ahiretlerini mamur eyle ya Rabbi. Çoluk çocuğumuza hidayet eyle. Ülkemize hidayet eyle. Birlik beraberlik ihsan eyle. Kardeşlik ihsan eyle ya Rabbi. Buna çok muhtacız ya Rabbi. Hatta hatta dünyanın bir kardeşliğe, birlik beraberliğe ihtiyacı var. Birbirlerini yiyen, birbirleriyle savaşmak için, kan dökmek için yarış yapan adeta bu milletlerin zincirleri senin elinde, dizginleri senin elinde. Bunların dizginlerini çek ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi bizleri onlara karşı mağlup ve sana karşı mahcup etme. Her ne kadar şehadet bile olsa, şehitler senin katında diri bile olsa, ölümsüz bile olsalar ya Rabbi, kan akıtılmasını istemiyorsun. Sen diyorsun ki men katelen nefse bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı feke ennema katelen nase cemia. Bir insanı haksız yere öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyorsun. Ve bir Müslümanın hakkını bütün insanlığı hesaba çekmek gerekse bile diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed Mustafa. Allah bütün dünyayı hesaba çeker, onun hakkını iade eder buyuruyor. Ya Rabbi buna göre ya Rabbi bu kadar ezilen var, bu kadar zulüm gören var. Kadın cinayetleri var, masum çocuklara tecavüzler var, masum hayvanları öldürenler, tekmeleyenler, tepeleyenler var. Ya Rabbi dünyamıza barış istiyoruz, huzur istiyoruz ya Rabbi, sulh ve selamet istiyoruz ya Rabbi. Kısacık ömrümüzü çileyle, ıstırapla geçirmek zorunda değiliz. Bunu sen bize öğretiyorsun dini. Ben size mutlu olmak için gönderdim diyorsun. yüz yirmi dört bin peygamber gönderdiğini söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi bu peygamberlerin mesajlarının ümmetlerine ve bizim kulaklarımıza, oradan gönüllerimize ulaşmasını temin ve tesis eyle. Bize hidayet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya İlahel Alemin, ordumuzu, askerimizi, polisimizi her türlü tehlikeye karşı güvenme gücü olarak, dayanma gücü olarak, ülkemizi koruma gücü olarak bulunan kardeşlerimizi, bizim milletimizin efradını korumaya müvekkel olan, vekil tayin ettiğimiz o kardeşlerimizi de her türlü şart altında koru, hıfzu, himaye eyle ya Rabbi. Bir saat nöbet tutan askerin bir yıl nafile ibadetten üstün bir iş yaptığını söylüyor Efendimiz. Hatta iki göz cehennemi görmeyecektir.
Aynanu la temessuhumen nar. Aynun beket min haşyetillah ve aynun batet tahrusu fi sabilillah buyuruyor. Allah rızası için, korkusu için ağlayan göz ve sınır boylarında nöbet tutanın gözü. Nöbet tutan askerlerimizin gözlerini keskin eyle ya Rabbi. Onlara cehennem yüzü gösterme ya Rabbi. Kokuları duyurma ya Rabbi. Bizleri de onlara layık, onların beklediği, onları seven, sayan, takdir eden vatandaşlar eyle ya Rabbi. Ülkemize sahip çıkmaya bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ülkemizin üzerine oynanan oyunları boz ya Rabbi. Ne taraftan gelirse gelsin, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan, dost görünen düşmanlarımızdan, açıkça olan düşmanlarımızdan, hepsinden sana sığınıyoruz. Hazreti Nuh'un dediği gibi bize fantasir ya Rabbi. Yardım et ya Rabbi. Yardımını istiyoruz Allah'ım. Ya Rabbi ve ya İlahel Alemin, bizi, bize hidayet eyle. Bize geçmiş milletlere, ümmetlere yüklediğin ağır yükleri yükleme. Unutur, isyan eder, hata eder, günah işlersek, içkinin küpüne düşersek, zinanın içine düşersek, yahut da herhangi başka senin sevmediğin şirkin içine düşersek, iftira edersek, zulmedersek, haksızlık yaparsak, bizi rahmetinle, merhametinle uyar. Bundan vazgeç de bize hidayet ver ya Rabbi. Ya Rabbi, kardeşlerimiz arasında birlik ve beraberlik ihsan eyle. Milletimiz arasında birlik ve beraberlik ihsan eyle. Ya Rabbi, idarecilerimize şefkat, merhamet, adalet ve basiret ihsan eyle. Bu ümmeti, bu milleti muhafaza eden, idare eden idarecilerimize, idare eden idarecilerimize yardım edenlere ve bize dua edenlere rahmet ve merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ve ya İlahel Alemin, cümlemizi hakikati uzmana aşina eyle. Cennet ve cemalinle cümlemizi şeref yap ve serfiraz eyle ya Rabbi. Kıyamet gününün zorluğunda sellim, sellim, sellim diye söylenen, haykıran peygamberler dahi selamet ver ya Rabbi, kurtuluş ver ya Rabbi diye yalvardıklarında peygamberimize koşacakları söyleniyor bir hadis-i şerifte. Biz de senden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak bütün dünyaya sulhu selameti dağıtmaya bizi muvaffak eyle. Onlar bize gelsinler ya Rabbi. Biz onların ayaklarına gitmeyelim. Bizi kimseye muhtaç eyleme ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı izzeti uluhiyetinde kabul eyle. Bu gece dua eden bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Dullara, yetimlere merhamet eyle ya Rabbi. Şehit annelerine, babalarına sabır ihsan eyle, kardeşlerine, eşlerine, dul kalan eşlerine, yetim kalan çocuklarına merhamet eyle, sabır ihsan eyle ya Rabbi. Metanet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi veya İlahel Alemin, bana bu fırsatı verip sana yalvarma, yakarma Bu benim belki cüretkarlığım, beni de affet. Haddimi aştıysam özür diliyorum. Tövbe ediyorum. Estağfirullah diyorum. Estağfirullah ya Rabbi. Estağfirullah ya Rabbi. Estağfirullah el azim el kerim el rahim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh diye sesleniyor. Nida ediyor, yalvarıyor, yakarıyorum, beni bağışla ya Rabbi. Bize bu imkanı veren bu kanal sahibi kardeşlerimizi daim eyle. Onları daha yükseklere, yücelere, sesinin tonunu her tarafa ulaşmaya muvaffak eyle. Böyle güzel programlar yapmaya muvaffak eyle. Bizleri bu güzel programlardan tartışmasız, kavgasız, gürültüsüz, kardeşçe güzel bir ülke olarak yaşamaya, bir programlar yaptığımız gibi, bugünkü güzel programımız gibi bütün ülkemizde güzelce tartışmaya, güzellikler meydana getirmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı dergâh-ı İzzeti Uluhiyetinde kabul eyle. Cümlemizi affı mağfiretine mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi herkes için aynı dua ediyoruz. Bu senin kulundur, bu değildir demiyoruz. Bu namazlıdır, bu niyazlıdır demiyoruz, demiyoruz ya Rabbi. Ayırt etmiyoruz. Madem ki dua kapısı açık, sesler sana ulaşıyor, bizi dinliyorsun, monitörler giden seyreder gibi, cimiciplerinden seyreder gibi adeta, sümme haşa benzetmek gibi olmasın, kameralardan izler gibi izliyorsun. O halde duamızı kabul et ya Rabbi. Bütün samimiyetimle sesleniyorum. Yüreğimi çıkarıp versem, göstersem bilmem, yapamam, edemem. Ama sen benim samimi olduğumu biliyorsun. Duamızı bütün milletim, milletim adına, bütün ümmeti Muhammed adına yapıyorum. Kabul eyle ya Rabbi. Bütün insanlığa hidayet diliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Türk adını, İslam adını, ezanımızı, Kur'an'ımızı yeryüzünden asla ve katla silinmesine izin verme ya Rabbi. Amin. Elf elf amin ya mu'in. Bi hürmeti seyyidil murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hocam ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Allah kabul etsin
Allah
Allah kabul etsin.
inşallah.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ee, ve gerçekten e, çok duygulandık.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Tüm ekran başındaki izleyicilerimizin de e, dualarını kabul etsin inşallah.
Amin.
Hocamıza da uzun, sağlıklı, sıhhatli ömürler versin hocam.
Amin. Allah razı olsun.
Evet. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, Regaip Kandili programımız devam edecek ama günün öne çıkan başlıklarını da sizlere aktaracağız. Dün sizlere bir haber vermiştik Antalya'da. E, biliyorsunuz.